Bugün ümmet zillet içerisindeyse gerçekten hepimizin ağrına gitmesi gereken bir durumu yaşıyoruz. Biz zalimin zulmünün arkasından mazlum kardeşlerine ancak gıda yardımı yapabilen, süt yardımı yapabilen, bebek bezi yardımı yapabilen bir haldeyiz. Ben bunun yapılmasını küçümsüyor değilim. Allah ebeden razı olsun bunu yapanlardan. Onlar belki kefaretleri olarak bunu koyacaklar Rablerinin önüne. Ayrı bir şey. Ama bu da bir zillet değil mi? Biz bir sesimizle orduları durdurduğumuz bir dönemden bugüne gelmişiz. Doğru mu? Bir sesimizle. Açın bakın 10,5 yıl Hazreti Ömer nasıl bir hilafet, nasıl bir yönetim ortaya koymuş? Siz buradan daha iyi anlayacaksınız. Oradan buraya geldiysek demek ki insanımızın çağın sahabisi, muassır sahabi diyelim. Biraz eski dilimizi de kullanalım. Çağın sahabisi olma adına bir gayretimiz, çabamız yok. Hep biz ne yapıyoruz Kenan? Miladi 6. yüzyıldaki Mus'ab'ı konuşuyoruz. Bir yakışıklı simada gördük. Ha sen Mus'ab gibi olmalısın diyoruz. Onu geçelim artık. İşte şu yakışıklı hem bedeniyle hem yüreğiyle Mus'ab İbni Ümeyr'dir bugün. Bunu diyelim artık. Onu örnek gösterelim bir başkasına. Hazreti Ali biz hep 10 yaşındaki halini, 23 yaşındaki halini anlatmayalım. Bugün Ali kimde zuhur ediyor? Alice davranan kim? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kimse ses seda çıkarmazken ben varım ya Resulallah diyen kim? Kaç kişi diyebiliyor? 1.7 diyorlar. Zannediyorum 2000'e de 2'ye de yaklaştı. 2 milyar bir nüfustan bahsediyoruz ümmeti Muhammed olarak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sesi sedası işitildiği zaman, ona ait bir hadis işitildiği zaman salat ve selam getiren 2 milyarlık ümmet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izlerini takip eden ashabın ayak izlerini takip etmiyor. Ediyor mu? Ediyorsa siz söyleyin. Etseydi bugün hanımlar etmiş olsaydı analar, bugün bizim evlerimizden Kudüs'ün Fatihi Selahaddinler çoktan çıkmıştı. Etseydi İstanbul'u, Konstantiniye'yi İstanbul'a çevirecek, Resulullah'ın müjdesine nail olacak fatihler çıkacaktı. Fatımalar radıyallahu anh'a yetişecekti. Bu çağın örnekleri olarak. Hazreti Ali gibileri yetişecekti. Evin babaları Ömer gibi olsaydı, Abdullah İbni Ömer gibi cihada sevdalı yiğitler ortaya çıkacaktı. Ama yok, göremiyoruz biz bunu.
Göremiyoruz. Maç paketinin aboneliği bittiği için ağlayan, sızlayan bir baba var. Kafeden çıkmayan baba da var. Dünya malına habire meyletmiş, onun için koşturan bir baba da var. Evde televizyondan gözünü ayırmayan bir anne de var. Çocuğa ne olmuş hiç önemli değil. Orada burada vaktini geçirip, tembellikle vaktini geçirip, uykuyla vaktini geçiren, gününü böyle bitiren analar da var. Ne bekliyorsun sen kardeşim? O zaman oturup sevda türküleri de hiç söylemeyelim. Söylemeyelim. Batmış zaten gemilerimiz bu manada. Sevda türkülerini söylesek ne olacak?